Güzel. Süper bence abi. Free free kill aldık. Büyük olasılıkla Darius tilt oldu. Darius salar bu dakikadan sonra oyunu. Adam çünkü taptan 2 level bir şekilde ormancısına yardım etmek için aşağı indi. Öldü. Koridora gitti, bir daha öldü. Şu an Rengar'a flame bile atıyor olabilir. Adamın ward'u varmış burada. O yüzden düz vuruş attı arkadaşlar. Oğlum ne kadar kötü oynuyorlar lan. Güzel. Sanırım taşıdım oyunu ya. Şunu bir öldürelim ya. Abi! Aa, Q'ya çarptı, gördünüz mü? Flash attığı yerde Q patladı adama. Tek yedim lan. Ultiye ölmedi orada. Q'yu öldü. Ben öyle gördüm. Q patladı çünkü adama. Sabit kamera oynanır mı? Bence oynanmaz. Yani sabit kamera oynarsan biraz kör oynarsın oyunu. Yani etrafını göremezsin. Genelde yeni başlayanlar sabit kamerayla başlayıp oynuyor ama sonradan değiştirirseniz alışıyorsunuz. Zor bir şey değil yani. Şunu keselim de. Oğlum lisede de geometriden zar zor geçmiştim, yemin ederim. Bir tek lise 1'de görmüştük. Ben ulti attım, bizimki beni mi yedi? Ne oldu orada? Yoksa Blitzcrank beni mi çekti? Tam göremedim.
Ben bir bota iniyorum. Bottan bir kill çıkartırsam ben de şimdi.
Tamam.
Bunda blue falan da varmış.
Lulu flash'ı yok. Kai'Sa'nın da yoktu sanırım. Emin değilim ama. Atmadı herhalde. Ay attı pardon. Evet yokmuş.
Gel abi buna da.
Ben midi tutuyorum. <clears throat> Elis oralarda olabilir. Dikkat edin siz. Oh, bu adam ben mi çıkıyor?
Abi adama yetenek tutturamıyorum. Alalım kuleyi.
Şunu da alalım. Al, keseriz gelirlerse zaten.
Tamam, bot da top da itili.
Hmm. Ya bu adam ne yapıyor ya?
Bu arada güzel oynadı adam.
Abi bizimkiler girmesin ya bir de. Tamam dur girdik. Bunlar girdi yani. Tamam. Darius'u kestik, siz devam edin.
Vladimir de öldü.
Tapa çıkayım direkt madem. TP'si var aslında Poppy'nin. Evet TP'si varmış. Tamam bitti maç herhalde.
Lan!
TP atması gerekiyor. Bitti mi? Geliyorum ya ben de direkt. Boşuna tapta durmayayım.
Lan git artık. Güzel. Müzen nasıl iyi mi? Müzen iyi. Bak, alayım hatta ya serseri. Dün yanlışlıkla kuyruğuna bastım müzenin. O da bayağı karanlıktı. Bu serseri de hiç ses çıkartmadan duruyormuş öyle. Dünyanın en güzel kedisi değil mi Mizo?
Abi. Abi ne kadar kötü oynuyor bot lane ya. <laughs> İkisi birden öldü. Adamlardaki char'ların hepsi birebir de çok güçlü ya. Mesela Vladimir, Kha'Zix, Morgana. Üçü de beni birebir de çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Bize takım savaşı lazım. Böyle takımın beni koruması lazım. Oğlum bir şey gözükmüyordu. Aldık aldık, hepsini aldık. <laughs> Güzel güzel, sıkıntı yok. Kankam 4 senedir takip ediyorum. Son 1 senedir bıraktın gibi YouTube'u, neden? Kanka YouTube benim nasıl oldu? Nasıl anlatsam onu? Bende şu an 100.000 abone var YouTube'da. Ama sadece %6'sına YouTube bildirim yolluyor. Kanalım inaktif durumuna düştü. Ben video atmayınca. O yüzden şu an attığım videolardan size bildirim gelmiyor ama yayın kesitlerinden YouTube'a atıyoruz. Yüklüyoruz yani. Güzel win'le başladık. What?
Zek mid olabilir, dikkat et.
Abicim bu kadar şans olamaz.
Ah.
Harbi diyorum, bu kadar şans olamaz bir insanda. Adamın E'sini nasıl yedim ben? Q'yu tutturdum, ölmedi. Bir canla kurtulmuş. Pot basmış saçma sapan.
Ay.
Zeke ya. Arkada Kayısı da var.
Bir hareket edebilirsem.
Çok niye ulti var?
Ciddi anlamda hiç hareket edemedim. Zac üzerine Alistar.
Gerini yakaladılar.
Oynarız bu arada. Oynarız, oynarız, oynarız.
Her şeyini atarlarsa bin bu. Syndra'ya girdim. Syndra'yı çıkardım ben. Tamam, gerisi sizde de galiba, ben bir şey yapamam. Zeki kesin arada. Aa, Zeki ölmedi abi.
Kimse vurmuyor ki.
Tamam. Garen kesti. Garen kesti, çok iyi. Garen Kayısı'yı da kovalıyor. Adam yamyam gibi abi, tipe baksana.
Güzel. Baron alalım, baron.
Hadi oğlum Rakan. Abi bizim takım.
Abi şansa bakar mısın ya?
Bakayım çalabilir miyim? Tamam, bıraktılar. Tamam, arkada Syndra çok low HP ya.
Bitti oyun ya.
Evet, atlıyorlar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arkada.
Oynarız.
Tamam.
Ay ay oğlum ne güzel yandılar.
Ah, Zek Kayısı'yı tuttum. Okey, güzel. Sen sağlam taşıdın ya bu maç.
Abi klip alsanız orayı.
Çok iyi helal.
Orayı ben bir izlemek istiyorum. Orayı bir klip alın.
Bak tüm işi sen yaptın, adamla top gap diyor.